Dinmesi birden elim ayağım titriyor.
Niye dayı?
Bilmiyorum.
Jandarmaya sen herhalde sinirlendin.
Sinirimden elim ayağım titriyor. Dinle. Baba.
Jandarmaya sinirlendin sen orada. Niye durduruyorsun? Bırak gidelim ha.
Lan nedir he? Nedir diyor? Kalptim gidiyor mu? Allah ona sinirlendim ha.
Ama yok. Sormaları iyi bir şey Mehmet abi. Doğru muyum dayı?
He.
Yani kaçak olur, bir şey olur.
He.
Anladın mı dayı?
He öyle mi?
Tabii dayı bizler için iyi yani.
He? Vallahi.
Vallahi.
33, 34, 35, 36, 36.
Kim verdi onları sana bugün?
Sen verdin sen.
Daha ne istiyorsun? Çarşıda dursaydı bu kadar para toplayabilir miydin?
Yok.
Gezdik, hava aldık, dolaştık.
Kardeş bu virüs ayağı ne ben bilmiyorum ya.
Sen ya hiçbir şey değil.
Vay virüsünün amına koyayım nerede virüs varsa ya.
İnsan kalmadı caddede.
Virüsü insan yok caddede insan yok al virüs. Vay vay böyle bir şey kardeş böyle bir şey yok yok.
Ama öyle bir şey yok dayı. Yok inanmıyorum.
Bu şey Çin'de tavuklar rahatsız olmuş.
He bak Osman abi.
Buraya geldi.
Nasıl Mehmet abi o tekrar alabilir miyim olayı?
Çin'de tavuklar.